Baba yok, desteğe ihtiyacı var.
Hadi bakalım kolay gelsin. Bizim destek var seçim.
O, ona şüphe, ona şüphe yok başkanım.
Destek var mı? He?
Biz gideceğimiz yolu biliriz.
Bak bu sesini çıkarmıyor, ben mi çıkarıyorum?
O bizden, o bizden o, Akçam köyünden o.
Biliyorum ben onu, tanıyorum ya.
Öğretmen tanıyorsun.
Tanıyorum ya, iyi tanıyorum.
O kımıldayamaz benim karşımda, sen merak etme.
Bu sandıkta belli olmuyor.
Sultan Emine tanıyorsun değil mi?
Sandıkta belli. Tan tanıyorum tabii.
Sultan Emine tanıyorsun değil mi? Tamam, olay bitti. Ben dedim mi devam.
Sandıkta belli olmuyor değil mi durum?
Bu sefer beraberiz.
Hadi bakalım. Güzellik çikolata yiyor. Kolay gelsin.
Ben de alabilir miyim? Aldım aldım. Nasılsınız abi?
İyiyiz şuradan.
Gerçekten bu Çayırhisar'da bir yol açıldı böyle direkt bir diş hastanesinin.
Evet, biz açtık.
Müteahhit bizi oyalıyor. dokuz senedir altyapıyı bekliyor. Ne olur rica etsem orasını.
Ne yapmamı istiyorsun orada?
Altyapıyı bekliyor. Bize hep aldı, tapuyu da aldı.
Ha, şeyi, e, kat karşılığı ver.
Ve kat
Uça uça yapar o yakında. Valla öyle bir seçim yaklaştı ya, dolaşan bir niyet tazeleyelim.
Evet. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasıl durumlar?
Şükürler olsun. İdare ediyoruz.
Memnun musunuz hizmetten?
Ee, memnunum sağ olun.
Da.
İşte ekonomi. <laughs>
Da gibi.
Ekonomi.
Belediye ayrı.
Evet evet.
Aynen belediye.
Tabii tabii.
Aynen. Belediye zaten ayrı. Yani bir şeyimiz yok da.
Ekonomi geliyorum dedi ya.
Evet.
Geliyor. Pandemi. Krizler, ev var.
Hepsi bir arada.
Siz emlakçılık yapmıyorsunuz değil mi?
Yok biz e, telefoncuyuz.
Arada. Telefon. Sırf telefon.
<laughs> Aynen sadece telefon.
Buralı mısınız siz?
Yok ben buralı buralı değilim.
Evet.
Babam oluyor kendisi. Evet, kardeşiz. Bitlis'teyiz.
Bir ben varım, bir de il başkanımız var. Sezgin abi.
Eski eş oldu.
Daha iyi yani, şehri iyice böyle kalkındırırız. Desteklerinizi bekliyoruz.
Aynen, desteklerinizi
İnşallah.
Kolay gelsin.
bekliyoruz.
Çok mutluyuz.
Bir fotoğraf alalım başkanım.
Sağ olun.
Nasıl hadi gel.
Ben seni tanıyorum ya. Ben birkaç kere bir grubuna geldim ya. Taksicinin taksici.